Kaggle derslerimize devam ediyoruz. Geçen dersimizde Intro to Programming konu başlığının altında aritmetik ve Variables and Variables başlıklarını bitirmiştik. Siz de şuralar artık benimki gibi check atılmış olarak gözükmesi gerekiyor. Bu dersimizde fonksiyonlar konusuna odaklanacağız ve önce tutorial, daha sonra da exercise konularına birlikte bakacağız. Ekranımızı temizleyelim. Şimdi fonksiyonlarla ilgili şurada bir ifade görüyorsunuz. Organize edin, kodlarınızı organize edin diyor ve gereksiz tekrarlardan kurtulun gibi bir alt başlık atmışlar. Bu çok önemli. Fonksiyonlar sayesinde, çünkü istediğimiz bir kod grubunu, bloğunu hazırlayıp bunu tekrar tekrar istediğimiz yerde kullanabiliyoruz. Böylece bütün bloğu tekrar tekrar yazmaktan kurtuluyoruz. Burada gereksiz tekrarlardan kasıt bu. Şimdi biraz daha ekrana yaklaşalım. Yine temizliyorum ve ilk önce açıklamayla başlayalım. Diyor ki buradaki girişte, bu derste kodunuzu fonksiyonlar kullanarak nasıl düzenleyeceğinizi öğreneceksiniz. Fonksiyon belirli bir görevi yerine getirmek üzere tasarlanmış bir kod bloğudur. Göreceğiniz üzere fonksiyonlar aynı hesaplamayı birden fazla kez yapmanıza olanak tanır. Üstelik kodu tekrar tekrar yazmaktan sizi kurtarır. Hemen altta fonksiyonlarla ilgili basit bir örnek var. Bu örneğe göre bir fonksiyon tanımlayacağız ve bu fonksiyonun adı üç ekleme fonksiyonu olacak. üç ekleme. Yani bu fonksiyonları tanımlarken bir def ifadesi kullanıyoruz. Define anlamında fonksiyon tanımlıyoruz. Arkasından fonksiyonun adını yazıp sonra da bir değişken tanımlaması yapıyoruz. Aslında bunun tam açıklaması aşağıdaki resimde var. Birazcık aşağı inelim. Öncelikle bir başlık header diye geçiyor gördüğünüz gibi. Bir isim tanımlamamıza yardımcı oluyor ve bir argüman. Argüman dediği şuradaki input var ifadesi aslında. Ve bu fonksiyonun özelliği üç rakamını verdiğimiz argümana ekleme özelliğine sahip. Yani bakın burada bir değişken var. Output variable eşittir demiş. Biz buraya ne girersek, şuradaki argümana ne girersek, örneğin on rakamını girersek, bu üç ekleyip bize on üç rakamını verecektir. İşte bu çerçevede aşağıda yazan bütün açıklamalar benim şimdi yaptığım özet niteliğinde anlattığım içeriği size detay detay anlatıyor. Böylece eğer biz üç rakamını eklemek istersek herhangi bir sayıya, bundan sonra sadece add three Add three deyip mesela yüz yazdığımızda sonucu yüz üç olarak göreceğiz. Tabii ki bu örnek çok basit ama çok daha karmaşık hesaplamalar olabilirdi ki ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Böylece tekrar gerektiren işlemlerden kurtulmuş olacağız. Biraz daha aşağı inelim, ekranı temizleyip. Bakın bir fonksiyon nasıl çağrılır, onu da burası gösteriyor. Hatta tam şuradaki örnek üzerinden konuşursak daha iyi olacak. Yeni bir fonksiyon çağırmak istiyoruz. Yeni bir sayı ve bu add three dedikten sonra bakın on rakamı yazılmış. Çıkan sonuç tabii ki on üç olacak. Fakat bunun print edilmesi gerekiyor. New number ifadesini print dediğimizde şurada gördüğünüz gibi on üç rakamına ulaşılabilecek. Yine aşağıya doğru iniyorum. Ekranımı temizliyorum. Yine bu yaptığım özeti detay detay anlatmış. Baştan konuşmuştuk. Sağ taraftaki işlemlerde ne yazdıysanız bu sol taraftaki değişkene atanır. Kural budur demiştik. Biraz daha aşağı iniyorum. Bu sefer fonksiyonları isimlendirme diye bir başlık atılmış. Burada önemli uyarılar var. Şöyle ki, yukarıdaki örnekte fonksiyonun ismi sizin yerinize belirlenmişti. Kendi fonksiyonlarınıza isim verirken yalnızca küçük harfler kullanmalısınız ve kelimeleri boşluk yerine alt çizgiyle ayırmalısınız. Yani yine boşluk kullanamazsınız. Fonksiyonlara isim vermek zamanla doğal bir hal alacaktır. Başta garip gelmesi son derece normaldir ki benzer bir açıklama değişkenler için de vardı hatırlarsanız. En iyi öğrenme yöntemi bol bol Python kodu görmek ve tabii ki yazmaktır. Biraz daha aşağı inelim. Daha karmaşık bir örnek var. Evet, burada da diyor ki temel bilgiyi aldığınıza göre daha uzun bir hesaplama örneğine geçebilirsiniz. Diyelim ki bir arkadaşınıza vergilerden sonra haftalık maaşını hesaplamada yardımcı olmanız gerekiyor. Bu kişi yüzde on ikilik vergi diliminde, yani maaşının yüzde on ikisi vergi olarak kesiliyor. Geriye yüzde seksen sekizi kalıyor tabii ki ve saatlik ücret alarak çalışan birisi bu. Hatta saatlik ücreti de on beş dolar olsun. İlk iki paragrafı bu şekilde tanımladık. Aşağıdaki fonksiyon çalışılan saat sayısına göre maaşı hesaplar. İlk örneğe göre bu fonksiyon daha karmaşık çünkü daha fazla kod satırı ve açıklama içermektedir. Buna karşılık yine de burada da bir tane argüman var. O da number of hours dediğimiz işte şu kadar saatlik bir çalışma gerçekleştirdi. Bu değişkeni alıp saatlik ücretiyle çarpıp bundan yüzde on ikisini vergi, kalanı da kişiye net ödenen rakam olarak göstermemiz lazım. Peki böyle bir işlem nasıl yapılıyor? Bakalım.
Evet, fonksiyonumuzun adı getPay fonksiyonu olsun ve içerideki argümanımız da numHours olarak tanımlansın. Şimdi önce toplam ne kadar para kazandığını, hak ettiğini bulmamız lazım. Vergi öncesindeki ödeme miktarı. Vergi öncesinde, yani toplam çalışma saati, biz buraya ne yazarsak, mesela on yazarsak yüz elli dolar gibi bir şey çıkacak. Bunun içinden de yüzde on ikisi vergi olarak çekilip yüzde seksen sekizi bu arkadaşımıza kalacak. Bir de vergiden sonraki ödeme. Yani vergi öncesindeki şu pay pre-tax ifadesiyle bir eksi sıfır nokta on iki, yani burası sıfır nokta seksen sekiz malum. Bu ikisi arasındaki farkı alıp çarpınca sonuç olarak print yapılmamış, lütfen dikkat, pay after tax dönülsün. Return komutunda print gibi düşünebilirsiniz şimdilik. Bu fonksiyonun sonunda yüz elli çarpı eğer on yazarsak çarpı sıfır nokta seksen sekizi burada sonucunu pay after tax değişkenine atamış olacağız. Tekrar aşağıya doğru gidiyorum. Şuraları temizliyorum. Bu fonksiyonu çağırdığımızda bakın ne demiş? We call this function the same way we called the first function. İlk fonksiyondaki gibi çağırdığımızda şöyle bir şey oluyor. Get pay, eğer kırk saat çalışmışsa bu kişi ve tam zamanlı çalışması diye bir değişken tanımladıktan sonra bunun kaç lira olduğunu merak ediyoruz. Program ne yapacak? kırk ile on beşi çarpıp işte altı yüz dolar ediyorsa onun da yüzde seksen sekizini alacak. Şurada gördüğünüz rakam karşımıza çıkacaktır. Böylece bundan sonra başka birisi eğer elli saat çalışmışsa, hatta aşağıda var bakınız. Bu sefer otuz iki saat çalışmış. Evet, part-time çalışan, otuz iki saat çalışan birisi ne kadar kazanır? Artık her kişi için formülleri bir daha bir daha yazmak zorunda kalmıyoruz. Get pay deyip içine rakamı tanımladığımızda otomatikman cevap karşımıza çıkıyor. Peki şuna dikkat. Bakın variable scope demiş. Yani değişkenin tırnak içinde kapsamı nedir? Şurada pay after tax yazan bir ifade var. Bu pay after tax yukarıya gidersek eğer bu fonksiyonun içinde bir değişkendi. Yalnız değişkenlerin özelliği bu fonksiyonun içinde yer alması burada ve bu pay after tax ifadesini bu fonksiyonun dışında kullanamazsınız. Sadece bunun içinde kullanılan bir değişken olarak kalacaktır. Eğer print pay after tax yazarsak bu sefer program bunun tanımlanmadığını görecek ve print edemeyecek ve doğal olarak e, yazdıramayacak ekrana. Evet, örnekleri yaptıkça bunlar daha net oturacak arkadaşlar. Yine aşağıya doğru iniyorum.
Birden fazla argümanı olan fonksiyonlar olabilir mi? Şimdi bu örnekte aynı anda üç tane rakamı biz parantez içinde tanımlayıp hem ne kadar çalıştığını, hem ne kadarlık saatlik ücret aldığını, hem de ne kadarlık vergi dilimine girdiğini kişinin bilgisini sisteme verip doğrudan ne kadar kazancı olduğunu görebiliriz. Bu seferki fonksiyonun adına baktığımızda get pay with more input olsun demiş bir örnek olarak. Çalışma saati, bu miktarı biz yazalım. Sonra saatlik ücretini gördüğünüz gibi dolar bölü saat demiş ve vergi dilimi yüzde kaça denk geliyor? Bu bilgiyi fonksiyona girelim ve fonksiyon bize doğrudan sonucu göstersin. Peki bunu nasıl yapacağız? Aşağıya doğru gidersek. Evet, fonksiyonun adı get pay with more input. Fonksiyonun argümanlarından bir tanesi çalışma saati, hourly wage, ücreti ve tax brackets. Yine pay pretax dedikten sonra vergi öncesindeki ödeme, yani toplam kazancı num hours'la, şuradaki num hours'la hourly wage'i çarpacak. Sonra da pay after tax'ı bulmak için yine pay pretax ile bir eksi tax bracket farkını alıp yine bir çarpma işlemi yapılacak. Sonuç yine pay after tax olarak tanımlanacak. Peki bunun yapıldığı bir örnek görelim aşağıda. Yine bir değişken tanımlanıyor. Bu değişkende bu sefer higher pay after tax olsun. Böyle bir tanım yapmışlar. Fakat şuna dikkat lütfen. Bu fonksiyonu yazdıktan sonra bu kişi kırk saat çalışmış. Saatlik ücreti yirmi dört dolarmış. Fakat yüzde yirmi ikilik dilime giriyormuş vergi oranı olarak. Program artık tekrar kodu yazmaktan bizi kurtarıyor. Program bize doğrudan bu sonuç yedi yüz kırk sekiz nokta seksen dolardır diye bilgi veriyor. Bir başka arkadaşınız geldi ve kendisinin yine kırk saat çalıştığını, on beş dolardan çalıştığını ve yüzde on iki vergi dilimine dahil olduğunu söylerse aynı yukarıda yaptığımız gibi sonuç bakınız beş yüz yirmi sekiz dolar olarak karşımıza çıkacak. Bu paragrafta da yine şu işlemin getPay fonksiyonuyla yaptığımızda tek bir değişken vermiştik, argüman vermiştik. Şimdi üç argümanla beraber daha esnek bir fonksiyon kurabildiğimizi anlatıyor. Tekrar temizliyorum. Argümanı olmayan fonksiyon olabilir mi? Şimdi onu görelim. Argüman derken fonksiyonu tanımlıyoruz. Şu parantezin içindeki işte o değişkenden bahsediyorum. Bakın burada print hello diye bir fonksiyon tanımlanmış. İçine iki tane, e, kod yazılmış, iki satır. Hello you ve good morning diye Bu satırların çalışması hedeflenmiş. Bu yapıyı oluşturduktan sonra siz ne zaman isterseniz print hello dediğinizde bu iki ifade doğrudan karşınıza çıkacaktır. Yani her fonksiyonun illa argümanı olmak zorunda değil. Peki, yine aşağıya doğru iniyorum ve bu dersi de bitirdik. Şimdi sıra bizdeymiş. Şöyle uzaklaşalım. Bu konuyla ilgili egzersiz çalışması yapmamız gerekiyor. Bir sonraki videoda bu start exercise ifadesine basacağım ve fonksiyonlarla ilgili Kaggle'ın bize verdiği ödevleri yerine getireceğiz.